Sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, yüce kitabında buyuruyorsun ki bana dua edin ki duanıza. Şu anda açacağımız sezonumuzun hayırlı, uğurlu ve bereketli geçmesini nasip eyle Allah'ım. Her türlü sakatlıklardan, hastalıklardan futbolcu kardeşlerimizi muhafaza eyle Allah'ım. Bu sezonda da fair play kuralları çerçevesinde sezonu tamamlamayı nasip eyle Allah'ım. Futbolcu arkadaşlarımızın birbirlerine karşı ahlaklı olmalarını nasip eyle Allah'ım. Da alnının akıyla çıkmayı ve başarılar nasip eyle ya Rabbi. Sezonu şampiyon tamamlamayı ilçemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Hayırların fethi için, şerlerin def. Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber.
Eksiğimiz yok herhalde. Evet, öncelikle Yıldırım'a hoş geldiniz diyorum. Sonrasında sizlere hoş geldiniz diyorum. Güzel bir sezon açılışı oldu. Dualarla açtık. Başta da bu duaların, amin dediğiniz duaların gerçekleşmesini istiyoruz. Allah kaza, bela, sakatlık vermesin. Kazanılır, kaybedilir. Futbolda üç tane sonuç var. Hepsi olabilir. Hata da yapılabilir. Bunların hepsi olabilir. Güzel bir sezon olsun. Dediğim gibi önemli olan kazanın, sakatlığın olmaması.
Çiçeğe, çiçeğe istiyorum. Gel, gel, gel. Hayır.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Allah kaza bela sakatlık vermesin. Tek temennimiz odur. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şöyle yapalım.
Evet, aynen. Şöyle yapalım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şey de var bir tane de. Matkap kullanabilirim herhalde diye düşündüm. Gelmişken onu da yapar.
Tamam tamam abi. Bir marangoz iş var da. Hepimiz bir yeteneksiziz. Yani bir o sende var abi.